Baba. Baba. Baba.
Elif Su. Kızım. Elif Su. Kızım uyan. Uyan.
Baba.
Canım.
Baba.
Bak dayın burada. Uyan korkma. Korkma bak dayın burada.
Korkmadım ki.
Aferin.
Ben rüyamda babamı gördüm dayı.
Uyu.
Bana böyle uzaktan bakıyordu.
Ha.
O da beni çok özlemiş.
Ha.
Hatta gelecekti.
Bak.
Ama izin vermediler. Kaçırdılar benden. Çok koştum ama yetişemedim.
Ya. Ay canım benim. Korkma artık. Tamam geçti. Tamam geçti. Haydi bakalım geçti.
Dayı, bir insan hiç hatırlamadığı birini özleyebilir mi?
Heh.
Ben babamı çok özlüyorum.
Özler tabii. Özlemez mi hiç?
Zeynep ablam da annesini özlüyor mudur?
Bilmem. Özlüyordur herhalde. Ya sen şimdi bırak bunları. Haydi yat. Yat uyu bana bak. Haydi bak. Tamam. Haydi bak.
Dayı gitmesen.
Uy. Dayın da bu gece seninle birlikte mi uyusun burada?
Bana masal anlatsan. Lütfen.
Masal mı? <laughs> Ya ben masal bilmem ki.
O zaman başka bir şey anlat. Mesela denizdeyken başından geçen ilginç bir olay olmadı mı? Onu anlat.
Ha. Şu bizim meşhur midye macerasını anlatayım mı?
Evet.
Peki. Bak şimdi geçmiş zaman. O zaman arkadaşlarla ha böyle denize gidip dibe dalıyorduk. Oradan midye topluyorduk. Kayaların dibine yapışmış olan midyeleri. Ha bir gün böyle ben de daldım. Ama derune, en derune. <laughs> Aşağı kurtarmaz. Ha, topladım midyeleri. Vurdum ayağımı dibe ki böyle hızla dışarı çıkayım. Fakat bir baktım ayağım girmiş bir kayanın arasına. Vururum çıkamam, vururum çıkamam. Ha böyle bir baktım. Ölüyorum ben ya. Nefes alamıyorum.
Tam o sırada bir arkadaş geldi, tuttu beni oradan kurtarıverdi. Tam yüzeye çıktık çıkacağız. Bir baktım orada bir müren böyle bekliyor.
Nasıl yani? Denizin altında Zeki Müren mi varmış?
<laughs> Yok, öyle değil. Bu bir balık. Vahşi bir balık. Ha böyle dişleri var. Bu müren balığı beni görünce kaptırdı benim üstüme doğru geliyor. Ha onu görünce ben de döndüm böyle hızla kulaç atıp oradan kaçmaya çalışıyorum. Ama tabii deniz balığın memleketi, o benden daha iyi yüzüyor. Koştu koştu geldi. O benim bacağı dişleri, ha böyle dişleri geçirdi. Uy, bir kan fışkırdı ki görmeliydin böyle. O sırada bizim arkadaş geldi beni tuttu, aldı kayın içine çekti ki daha fazla hasar görmemi engelledi. Ya işte böyle. Denizin altı da üstü gibi çok tehlikeli. Ya haydi bakalım sen şimdi şöyle güzel güzel mışıl mışıl uyu. Tamam.
Ya masal anlat dedik, korku filmi anlattı ya. Ben daha 9 yaşındayım. Nasıl uyuyacağım şimdi? Of.
Gül yabani sizin gözünüzdeki ışığı alır, kafanızın üstünde dolaşıp kafa evinize de yerleşir. Şimdi size Gulyabani'nin ismini söyleyeceğim. Amnani, Analay, Up, Nıkas.
Anastas mum satsana.
İnanmayın canım, hiçbir tanesi gerçek değil ki bunların.
Yok tabii babaanneciğim yani. Ya gulyabani diye bir şey mi olur? Hıhnıka suhnuka böyle saçma şey mi olur? Hiç ya.
Koskocaman adamlar, utanın ya, nasıl korktunuz?
Kim korkmuş? Sus kız. Korktun mu Orhan?
Yok ya, ne korkacağım şimdi?
Gulyabani diye bir şey yoktur ki.
Ya bak orasını bilemem. Belki de vardır. Hadi bakalım. Benden anlatmasıydı. Ha, karşınıza gulyabani çıkarsa onu nasıl alt edeceğinizi de söyledim size. Benden bu kadar. Hepinize iyi geceler. <laughs>
Hadi iyi geceler.
İyi geceler babacığım, iyi geceler.
Geç oldu. Ben de kalkayım artık. İyi geceler.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin, Allah rahatlık versin. İyi geceler bir tanem, iyi geceler.
Hadi.
Zeynep nereye?
Hayatım biz kızlarla sabahtan konuşmuştuk da bir cilt maskesi yapacaktık.
Sen ne maskesi, otur.
Ama aşkım şimdi sabahtan yaptık bu maskeyi. İçinde hep doğal malzemeler var. Şimdi bu gece yapmazsak yoğurt kokar. Aha. Hadi kızlar.
Ben korkmadım ki hiç. Hiç korkmadım ben.
Vallahi ben de korkmadım. Abim hep anlatır böyle ecişli bücüşlü hikayeler.
Ben pek emin olamadım.
Olabilir mi diyorsun yani?
Olabilir.
Şşt, ay.
Vardır, vardır. Ben korkmuyorum, o ayrı.
İlahi yadigar. Ya inanılır mı böyle şeylere?
Uy yenge, biz daha ha bu kadarcıktık, küçücüktük. Bizim köyde bir Çolak İsmail diye bir adam var idi. Bu adam bir gece gitti yayladaki evinde kaldı, yattı bir başına. Dediler ki aklını oynattı. Aa, bir baktık adam böyle boş boş bakay.
Vallahi mi?
Vallahi bak, vallahi. Aynı abimin anlattığı hikayedeki gibi ha böyle gözlerinin feri söndü, ışığı gözünün ışığı ha böyle aktı gitti.
Ay, yok canım, o başka şeydendir. Yani gulyabani diye bir şey yoktur.
Belki vardır.
Olamaz, olamaz.
Vardır diyorum uşum, biliyorum.
Yoktur, yoktur.
Yok yavrum, yok.
Olabilir.
Bir planım var. Ne planı? Aksiyon jübilemi yapacağım.
O ne ya?
Şöyle ablacığım. Bu gece evdeki herkesi korkutacağız.
Ya hadi ben neyse de siz koskocaman kadınlar yakışıyor mu size hep böyle birbirlerinizi korkutmak?
Vallahi bence çok yakışıyor. Özellikle de bana. Yani sen istemiyorsan git odana sıkıcı sıkıcı uyu. Biz Selin'le yaparız değil mi Selin?
Ya yok öyle hemen mızıkçılık yapma. Ben zaten öyle demek istemedim. Demek istedim ki siz ne güzel böyle çocuk ruhlusunuz, eğlencelisiniz. Ay ne güzel dedim.
Ya bırak bu numaraları. Sen gelirken ben dönüyordum. Ama tabii seni de anlıyorum Elif Sucuğum. Aksiyonun tadına vardığın için vazgeçemiyorsun. Tamam, ne yapacağız? Şimdi Bu gece hazır babamla bu hikayeyi anlatıp onları biraz germişken bu akşam evdeki herkesi korkutuyoruz.
Herkes olmaz. Yani Orhan olmaz. Ya Zeynep çocuk bizim oyun merakımız yüzünden ne hale düştü?
Ay evet ya, doğru diyorsun. Tamam tamam hadi Orhan olmasın. Ama Fatih ve diğerlerini korkutuyoruz, tamam mı? Tamam.
Ben de varım.
Anne ne yapıyorsun?
Duydum, konuştuklarınızı duydum. Ay ben bayılırım, korkutmaya bayılırım. Ben de varım. Beni oynatmazsanız vallahi söylerim. Planlarınızı anlatırım yani.
Tamam. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şimdi öncelikle uzun boylu birine ihtiyacımız var.
Mustafa?
Mustafa olmaz. Fatih ihanet etmez, o fedaisi ya.
Bırak onu be gerizekalı.
Başka biri olmalı yani, bizden biri.
Bizden biri.
Kim olacak?
Senin olmayacağın kesin.
Ki beklenmedik durumlarda söz konusu olur bu. Yemek kötü olduğundan ya başarının ya da yemek. Ay, aşk yeniden mi acaba? Ha, Zeynep'miş. Neyse bakayım. Yeni görevine hazır mısın? Hazırım. Ha. Ne görevi ya? E bizim yarışma da bitti.
Sen inanmıyorsun ama bana kalırsa gulyabani vardır.
Ay ne olur Yadigar Hanımcığım. Yoktur, yoktur.
Vardır, vardır.
Yoktur.
Vardır diyorum. Bak sana bir şey anlatayım. Bizim köyde evvel zaman.
Lütfen bakın ben hassas bir insan olduğum için çok korkuyorum böyle şeylerden. Ayrıca da yoktur.
Vardır, vardır.
Lütfen ama yoktur.
Ay!
Oy! Oy!
Fatih, var mı orada bir şey? Ben bir şey görmüyorum burada.
Yok ben de göremedim. Ama kesin oydu, kesin o şey, gül yabanı.
<laughs> Ya yok Fatih'cim, öyle bir şey yok. Gül yabani, gul yabani yok öyle bir şey.
Ama olabilir diyordum baba.
Annene takılmak için söylüyordum oğlum. Yani sen ciddiye mi aldın yani?
Ya bırak Allah aşkına, korkuyorsun tabii.
Hadi oradan, bacaksız. Ben senin babanım, ben korkmam.
Hala!
Allah aşkına Yadigar Hanım ya. Ödümüzü patlattınız.
Siz de gördünüz değil mi?
Neyi?
Gulyabani'yi.
Yok öyle bir şey. Gulyabani yok.
Gulyabani var.
Yoktur.
Niye kesin ana?
Allah'ım sen bize yardım et.
Fatih. Fatih.
Abi, abi kurban olayım abi.
Ne var, ne oluyor Yadigar?
Gulyabani, gulyabani.
Ula Yadigar sen ne dediğini biliyor musun?
Çabuk herkes söylesin. Amnene analay upnıkas, amnene analay upnıkas, amnene analay upnıkas.
Ya Yadigar Allah aşkına ya. Ne gulyabanisi? Gulyabani diye bir şey yok.
Gördük var Zeynep, niye söylemiyorsun amnene analay upnıkas?
Ben söylüyorum hayatım ama içimden söylüyorum.
Ula Fehmi. Ha bu damatı anladık da sana ne oluyor ya?
Olabilir de olmayabilir de. Lan Şevket, psikolojimi bozdun benim be.
Ben mi ettim de?
Ha sen ettin onu.
Ayol hayal görmüşsünüz. Hiç olur mu öyle şey?
Ya vallahi hayal görmüyoruz amnene analay upnıkas.
Ya Fatih ne diyorsun ya? Bütün onlar Şevket'in uydurduğu şeyler.
Aşkım bence sen bunu bizi korkutmak için yapıyorsun.
Zeynep yemin ediyorum ben bir şey yapmadım amnene analay upnıkas.
Ay ne olur biri bana şaka olduğunu söylesin.
Şaka maka yok.
Canım saçmalamayın. Böyle herkesi korkutuyorsunuz.
Elif su yok. Gulyabani Elif suyu kaçırdı. Ruhunu çalacak, gözlerinin fönünü böyle akıtacak.
Yadigar Hanımcığım lütfen kendinize gelin.
E niye söylememiş amnene analay upnıkas diye?
Uy Fatih bana bir şey oldu. Uy.
Hala dur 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 sakin ol. Hala.
Uy.
Hala sakin ol. Şaka şaka şaka. Şaka yaptık. Yani ben planladım her şeyi. Aksiyon jübilemi yapmak istedim o kadar.
Ben de yaptım. <laughs> Fehmi ne güzel korktun sen.
Ben korkmam.
Zeynep ne diyorsun sen?
Hayatım babamın masal anlattıktan sonra aklıma geldi öyle işte. Dışarıdaki Şaziment, sırtında da Elif Su var. Yani <laughs> Gulyabani diye bir şey yok tabii ki. İnanmıyorsunuz gelin çıkıp bakalım. Hadi.
Gelin gelin hadi gelin.
Ben biliyorum manyak. Hepsi manyak.
Yani.
Bence bunlar hepsi manyak.
Elif Su!
Şaziment!
Anlamıyorum ki insan kocasını niye korkutur? Sen hamilesin üstelik hayatım.
Ya aşkım işte jübile mi yapmak istedim? Ne bileyim olayların bu kadar büyüyeceğini.
Ya tamam da biz konuştuk o kadar yani neyi büyüyeceğini yani jübileni yaptın işte.
Tamam Fatih, tamam. Elif Su, Şazi.
Oy, lambalar söndü.
Ne bu? Bu da planın bir parçası mı?
Hayır hayatım, ya benim bununla hiç alakam yok. Elektrikler gitti işte. Elif Su, Şazi.
Oradalar, oradalar.
Hah.
Kolye bari.
Yok yok yok. Öyle bir şey yok.
Halacığım söyledim ya, gulyabani falan değil o. Elif Su'yla Şazi. Şazi hadi tamam indir Elif Su'yu. Çıkın şu çarşafın altından. Söyledim, anlattım her şeyi. Hadi. Şazi indirsene Elif Su'yu. Şaka dedim.
Elektriği kim kesti ya?
Ya hakikaten kim kesti ya?
Kaç, kaç!
Mustafa!
Maşallah Sultan.
Mustafa Allah seni bildiği gibi yapsın. Doğuruyordun şurada senin yüzünden.
Mustafa mal mısın? İnsanları korkudan öldüreceksin.
Fatih Bey bana bu emri Zeynep Hanım'ın verdiği söylendi.
Kim söyledi sana bunu?
O.
İşte insan öyle değil böyle korkutulur.
Utan, utan. Bir de fedaim olacaksın.
Ama Fatih Bey Zeynep Hanım...
Sus, yakarım bıyıklarını.
Sustum Fatih Bey.
Ya sen Şaziment? Dostum dedim, bağrıma bastım.
Zaten öyleyim Fatih.
Dostluğun buysa düşmanlığın nasıldır kim bilir. Sus!
Zeynep ya yaktın beni ha.
Bir de kardeşim olacaksın lan. Git kendi sakat kocana yap ne yapıyorsan.
Ama benim kocam sakat ya.
Sus! Sana bir şey demiyorum anne. Senden her şey beklenir, pas.
Pas geç yavrum, pas geç. Ben doğurdum ya senin çocuğun. Fehmi, <laughs> ama seni korkuttum değil mi?
Anne sus, suçlusun. Peki ya sen Zeynep? Yani herkese yakıştırdım, sana hiç yakıştıramadım. Üstelik bir de hamilesin. Yani nasıl düşünmezsin? Yani burada halamın kalbi Allah korusun.
Özür dilerim hayatım.
Sus Zeynep. Elebaşı sensin.
Özür dilerim.
Elif Su, sen aslında tam bir cadısın ama diğerlerine göre en masumu sensin. Çünkü diğer abilerin, ablaların maşallah var. Onlar kafalarını yemişler. Sen onlara hiç örnek alma diyecektin değil mi enişteciğim?
Öyle diyecektim.
Sen ne pis bir satıcı çıktın ya. Ya şuna bak hemen sattı bizi. Sözde çocuk.
Kız sen değil misin beni kandıran?
Ay sen de kanmasaydın.
Seni cadı.
Konuşma, konuşma. Bak burada Mustafa hala konuşuyor. Susun, hepiniz konuşmaya başlıyorsunuz. Ne konuşuyorsunuz? Sen de konuşma.
Ne oluyor be? Ulan ben bir daha size masal anlatmayacağım. Ulan bir masal anlattık da bu ne oluyor? Ya damat, ha sen bu masalı nerenle dinliyorsun bakayım bana söyle bana.
Kulağımla dinlemişim, kulağımla dinlemişim ki işte o Gulyaban'ın hepsi ismini hatırlayan benim.
O Gulyabani'nin ismi değil ki.
O ne demek öyle?
Hayatım o Gulyabani'nin adı değil. Bir ikaz.
Ne ikazı Zeynep'ciğim?
Ya sen bu hikayeyi nasıl dinliyorsun? Orada diyor ki eğer bir gün Gulyabani ile karşılaşırsan aklın onu kovmaya yetmiyorsa bu adı 3 kere tekrarla.
İşte benim aklım yetmedi, 3 kere söyledim. Oldu mu?
Annani, analay, upnikas. Tersten oku.
Dur bakayım. Bir daha söyle, bir daha söyle. Hemen. Heh, söyle söyle.
Annani, analay, upnikas.
Hı hı. Sakın bu yalana inanma.
İşte bir tek ben kulağımla dinlemişim ki sakın bu yalana inanma diye bağırıp bağırıp durmuşum işte burada. İyi akşamlar.
Şevket alacağım.
Çok komik.
Seni çok fena yapacağım. Beni itemezsin, hamileyim ben. Göreceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.